Arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün eşimin Model Y Tesla Juniper aracı için geliştirilmiş otopilotu satın aldım. Şimdi geliştirilmiş otopilotu satın aldığımız zaman uygulamadan indiriyorsunuz. Sonra uygulamada Wi-Fi ile indirmeniz gerekiyor vesaire diyor. Fakat öyle bir şey olmadı. Buraya geldiğimizde yazılımlarda şuraya baktığınız zaman geliştirilmiş otopilot dahil paket diyor. Daha sonra herhangi bir şey indirmemize gerek kalmadı. Kendi kendine indirdi. Aktif etmek için zaten şuradaki otopilot temel otomatik pilot açıkken bu beta versiyonu, bir de ekstradan şu menü geldi. Burada da otopilot navigasyon beta diyor. Burada geldiğimizde şu navigasyonu özelleştir dediğimiz zaman her yolculuğun başında etkinleştir. Ben evet diyorum. Şerit değiştirmeyi de orta yapalım. Deneyeceğiz. Ben de ilk defa göreceğim. Trafikte gidiyoruz. Biz artık bu bildiğiniz sağdaki ve soldaki çift çizgi tek ortadan çizgi haline geldi. Aynı zamanda navigasyonun son verin yanında da şöyle bir işaret çıktı. Bu arada arkadaşlar emin değilim ama bizim Göktürk Hasdal yolunda 3 şeritlik yolda şu işaret olmasına rağmen bu geliştirilmiş otopilot navigasyonu açtık. Şey yapmıyor, geliştirilmiş otopilotu almıyor. Yani şerit değiştirme ve kavşaktan çıkma sistemini devreye sokmuyor. Şimdi hep beraber bu Kuzey Otobanı'na çıkıyorum. Şimdi orada deneyeceğiz. Arkadaşlar bayağı bir deniyorum. Şimdi Kuzey Otobanı'ndayım. Gayet güzel. Şimdi sola verdim abi sinyali. Buradan direksiyon simidini tutmanı istiyor. Arkadan araba geldiğini gördü, vazgeçti. Şimdi evet, şu araba geliyordu arkadan. Hızlı da geliyordu. Vazgeçti. Olur. Gayet güzel. Yani bunlar güvenlik açısından önemli konular. Şimdi arkam müsait. Direksiyon simidini bir salladım. Yerini seçiyor. Orta şiddete ayarladım şerit değiştirmeyi. Biraz hızlı geçsin şeritten şeride diye. Bunlar çok güzel oluyor. Burada sıkıntı yok. Şimdi bu şey özelliğiyle bu kavşaklardan çıkma özelliğinde ise ben biraz sıkıntı gördüm yani. Orada tek bir şeritli kavşak çıkışıysa bir sıkıntı yok. Ama mesela demin Zekeriyaköy çıkışı iki şeritli bir kavşak çıkışı. Orada bir şeridi karıştırdı. O şeride mi gireyim, bu şeride mi gireyim dedi. Orada açıkçası kavşak çıkışlarında ben bir daha denerim ama Bana pek güvenli gelmedi. Şimdi bakın şurada devamlı ekrandan bir kere kavşak yaklaştığı için beni devamlı bir sağ şeride atmak istiyor. İptal edebiliyorsunuz bunu. Yani bu şekilde bu şeritte gideceğim bu 4 kilometreyi de diyebiliyorsunuz. Orada bir sıkıntı yok. Şimdi tekrar şey verdik. Direksiyon simidini tut dedi. Tuttum. Yerine geçti ve bıraktı. Bunları yapıyor. Kavşak çıkışlarını bakıyoruz. Daha hala incelemedeyiz. Fakat bu summon özelliği, yani garajlarda ileri geri yapabilme özelliğini iki garajda denedim. Kısıtlandırdı, yapmadı. Çünkü güvenli bulmuyor. Kamu, yani halka açık alan güvenli değil diyor ve yapmadı. Aslında bu özellik çok işime yarardı. Mesela bu kapalı garajlara gidiyorsunuz. Ne yapıyoruz? İşte siz inin, ben yanaşayım ineyim diyorum ya da inemiyorum. Halbuki paralel bir şekilde yanaşmamı yaparım. Arabadan inip summon'la geri geri gönderirim arabayı. Mesela o özelliği çok istiyordum. Onu iki tane yerde denedim. Şimdilik başarılı olamadım. Bir kere açık alanda denedim. Araba ileri geri yaptı. Fakat kapalı garajda yapamadı. Şimdi bu kadarlık bir denemeyle geliştirilmiş otopilot çok güzel, çok başarılı. Hatta Mercedes'ten daha başarılı yapmış şerit değiştirmesini ve güvenliğini. Fakat <coughs> uzun yolu yapmıyorsam, şehir içi kullanıyorsam ben bu özelliği almam. Ha yok, ben kardeşim ben uzun yol yapan adamım. Ben bununla neredeyse haftada bir uzun yola çıkıyorum. Ya da ailemle zaten tatillerime ben bu arabayla gideceğim diyorsan al. Çünkü ödediğim bedelin en azından yarısını arabayı satarken alabileceğini düşünüyorum. Kalan yarısını da zaten aracı kullandığın süre boyunca kullanacağın güzel bir özellik diye düşünüyorum. Şimdi bu kavşakta tekrar deneyelim yani, ne dersiniz? İsterseniz bir deneyelim. Ya hatta kamyonların arkasına gireceğim. Orada bir deneyelim yani. 800 metre sonra kavşak geliyor. Yavaşla bakalım sen. Kamyonun arkasında gidelim. Evet, canlı canlı deniyoruz. Kamyonun arkasındayız.
Evet, kavşağa girdi. Kavşağa girdi ama işte burada iki şerit var. Kafa karışıyor kardeşim işte bak görüyorsunuz. Orada bir sola atıyor, bir sağa atıyor. Hani ben bu kavşak işinde pek otopilotçu olmam. Ben şahsım adına konuşuyorum. Deneyen bunu başaran arkadaşlar varsa yorumlara yazsınlar. Onu da bilmiş olalım. Konumuza dönersek, eğer uzun yol yapıyorum, ben tatillerime bu arabayla gideceğim diyorsam ben geliştirilmiş otopilot alırım. Satarken en az yarısını satıştan geri alacağını düşünürüm. Diğer kalan yarısını da zaten bu aracı kullandığımda bu özellik kötü bir özellik değil, dursun derim, o kadar da verilir. Hani 115 bin lira, yarısı ne eder bunun? 67,5, yok 57,5. Tamam, 57,5 lira kendi keyfime harcamış oldum. 2 sene kullandığını düşünürsen senede 25 bin lira bu geliştirilmiş otopilota verilir. 20 küsür bin lira. Ama ben devamlı şehirde kullanıyorum, uzun yola hiç çıkmayacak bu araba diyorsam almam. Benim yorumum bu. Yine siz de değerli yorumlarınızı videonun altına yazarsınız arkadaşlar.